Bak ben bu Mersinliyim. Mersin'de doğdum. 28 yaşına kadar burada yaşadım.
Evet.
Ama şimdi Antalya Kemer'de yaşıyorum. Bir gün Ahmet'le siz geleceksiniz. Ahmet'le beraber.
Evet tamam, ben seni anladım ben. Şu anda evet tamam.
Ben size her türlü yat sefası, yat size yat sefası yapacağım, yatla.
Anladım. Anladım. Şu anda Antalya Kemer'de oturuyorsun. Evet. Onu anladım.
Evet, Antalya Kemer'de oturuyorum.
Başka?
Başka orada gezi turları yapıyoruz. Turistleri gezdiriyoruz. Gece dans programları yapıyoruz.
Güzel. Gezi turu derken turistleri mi gezdiriyorsun?
Ha. Yerlerde gezdiriyoruz, fark etmiyor.
Yerlerde gezdiriyorsun. Peki gezi turu mesela ya yelkenli yat mı kiralıyorsun?
Yerlerde gezdiriyoruz.
Yelkenli yat.
Tabii benim de yatım var, benim de yatım var.
Ha ha. Tamam. Yelkenli yat değil mi?
Yelkenli değil, motor yat.
Ha tamam.
Bak böyle, bak göstereyim ben nasıl yat.
Bakabilir miyim?
Tabii bak şimdi göstereceğim.
Ben askeri yaptım, askeri yat bakabilir miyim?
Tamam bakabilirsin bak.
Ben askerde şeye bindim de.
Bak.
Bakın.
Böyle yatlar.
Ha, daha doğru.
Bak, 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 bak.
Ha bir dakika tamam. Tamam bir dakika. Doğru tabii. Evet İstanbul'da ben bununla gittim.
Çevirebilirsin bak.
Evet şu anda burası Antalya Kemer. Doğru mu?
Evet. Biz Mersin'deyiz.
Bir dakika şu anda burası Antalya Kemer değil mi?
Antalya Kemer burası.
Ha nereden bildim ben?
Nereden bildin?
Biliyorum ben gittim.
Ha gittin.
Antalya'ya gittim ben.
Oo, sen benden iyi biliyorsun.
Ben rahmetli annemle Antalya Side'ye gittim ben.
Ne zaman?
Tam turistlerin olduğu yere.
Kaç sene?
Çok yılları gencim.
Ben bir de bir şey duydum.
Söyle.
Dediler ki ne? Bu kardeşimiz İngilizce biliyor.
Biliyorum ben biliyorum.
Maşallah.
Ama biliyorum ama fazla bilmiyorum.
Az biliyorsun.
Mesela how are you?
Thank you very
Thank you very much, how are you? Bunları biliyorum ben.
ha, güzel güzel.
Fazla bilmem ben.
Hiç bilmeyen de var gene iyi.
Ya evet doğru tabii.
Hiç bilmeyen de var. Gene güzel yani. Bak gene bunları biliyorsun yani ne güzel işte.
Evet. <laughs>
He, sen akıllı adamsın ya. Seni seviyoruz biz.
Evet.
Seni takip ediyorum ben de.
Doğru söylüyorum. Doğru söylüyorum.
Benim ismim ne biliyor musun?
Buyur abi başla ismini.
Benim adım Jet Nuri.
Jet Nuri, evet doğru. Jet Nuri kardeş, ne iş yapıyorsun sen?
Buyur. Adamları gezdiriyorum. Çoban gibi böyle takip ediyorum.
Vallahi vallahi güzel. Peki mesela gezdirdiğin adam da sana para veriyor mu?
Vermez mi? Ben oynuyorum böyle. Kıvırttırıyorum mesela oynuyorum. Tan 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 tanan nanan nanam tan tan.
<laughs>
Şov yapıyorum. Ben şovmenim aynı zamanda.
Yeah.
Tabii. Köpük partisi yapıyorum. Eğlendiriyorum insanları.
Eline sağlık.
Beraber dans yapacağız. Benim yaptığım hareketleri sen yapacaksın.
Break dans var mı abi?
Benim yaptığım hareketleri sen yapabilir misin?
Yaparım.
Dur o zaman. Yeni gelen herkes hoş geldi yayınıma.
<coughs> Evet.
Arkadaşlar görüyorsun yanımızdaki arkadaş tanımayan yoksa senin ismini kendin söyle ağzından.
Evet ben ünlü evet hemen şey yapayım ben.
Elektrikçi ben arayacağım sonra abi.
Ünlü fenomenlerden İbrahim Tatlıses.
Ha evet, İbrahim Tatlıses'le Mersin'de buluştuk beraber.
Evet. Evet şu anda evet. Şu anda ünlü fenomenlerden İbrahim Tatlıses.
Evet, İbrahim Tatlıses yanımızda.
Evet.
Ben de Jet Nuri ve İbrahim Tatlıses Mersin'de büyük bir buluşma.
Bu da açık
Şimdi ben dans yapacağım.
Sen de şarkı mı söyleyeceksin?
Söyleyeyim.
Tamam. Hangimiz önce yapalım?
Gelmeyin de gelmeyin, ölsem mezarıma gelmeyin. Söyleyeyim. Başta da söyleyeyim. Can sağ olsun.
Sen önce başlayacaksın.
Ben söyleyeyim.
Tamam. Bir şarkı söylesin. Ben de dans yapacağım.
Söyleyeyim.
Onun şeyi de var.
Evet.
Söyle.
Bilgin olsun.
Söyle bakalım.
Söyle bana.
Söyle.
Gelmeyin de gelmeyin. Ne arayın ne de sorun. Ölsem mezarıma gelmeyin. Aldım artık gidiyorum. Ne arayın ne de sorun. Bu ellerden gidiyorum. Ne arayın ne de sorun.
Ne de sorun.
Bu ellerden gidiyorum. Gelmeyin ne gelmeyin. Ne arayın ne de sorun. Ölsem mezarıma gelmeyin. Gelmeyin.
Gelmeyin bak ne diyor?
Ölsem mezarıma.
Ölsem mezarıma gelmeyin diyor. Gördünüz. Evet arkadaşlar şimdi ben de söz verdiğim gibi ben de sana söz verdim, ben de dans yapacağım.
Evet Nur Bey. Nuri Bey dansı yani düşmeyecek şekilde güzel bir şey yap.
Tamam bakacağız.
Sen çünkü düşmeyecek, evet.
Sen not vereceğim.
Tamam. Evet.
Sen notu sen vereceksin.
Evet tamam.
Tamam seninkinin 10 numara.
Tam düşmeyecek şekilde bir dansını göreyim ben.
Sen de bana, tamam sen de bana not vereceksin.
Evet bir dansını göreyim bakalım düşmeden önce.
Tamam.
Yani düşmeyecek şekilde ha.
Efendim?
Düşmeyecek yere düşmeyecek şekilde bir dansını göreyim bakalım.
Bir de düşersek. Düşersek kötü ha. Ama ben düşerim sen kaldıracaksın beni.
Kötü ben. Ama bir dakika.
Ha.
Şöyle bir şey.
Ha.
Sen yere düşsen ben sen kaldırırım. Neden kaldırırım?
Ha.
Ama bir bakayım neden kaldırırım. Tabii ki.
Neden kaldırın?
Tabii ki vatandaşlık görevimi yapıyorum ben.
Seni bir öpeyim gel.
Tamam.
Oh.
Allah razı olsun.
Oh. Bravo sana. Vallahi bravo.
Başlarsın. Böyle bir yere düşüp kaldırırım ben.
Aynen düş. Ya sen adamsın, adam insansın.
Sahip çıkarım ben. He, sahip çıkarım. Buyur abi.
Evet abi.
Arkadaşlar müzik hazırlıyorum, kusura bakmayın.
Evet abi.
Vallahi çok hoş olmuş Mustafa abi.
Ne oynayacaksın abi, hangi şarkıyla?
Vallahi çok hoş olmuş.
Ben break dans.
Breakdance bir de.
Yani yabancı müzik çalıyorum ben.
Mustafa değil mi ismin?
Jet Nuri.
Cet pardon, karıştırdım.
<laughs>
Jet Nuri. Bak böyle böyle. Evet. Böyle.
Şimdi bir tane kuzunun
Böyle böyle.
yuvarlanması, bir de vallahi o
Böyle. Ha, baba.
Allah'ına kurbanım senin Mehmet. Bak.
Mehmet. Ahmet Bey bak.
Mehmet de güzel dans ediyor.
Vallahi güzel dans ediyor.
Mehmet abi sen uyuma, sen uyuma orada.
Oh! Oh! Oh!
Ha, şimdi biraz gel. Ha şimdi çal alıyorum. Evet. Çal alıyorum.
Ben de öğreniyorum Mehmet'ten.
Çal alıyorum, iyi mi?
Ben de öğreniyorum bak Mehmet'ten.
Evet. Bak çal alıyorum, çal alıyorum. Oh.
Bel hareketleri.
Nasıl?
Bunlar bel hareketi. Bel. Spor. Mehmet bu spor ha.
Spor tabii. Lan böyle nasıl bak? Bak, bak.
Süpersin, süper, süper. Şerefime süper bu yaşta, süper.
Nasıl? Ye.
Oo!
Abi ters taklatma var mı?
Gençlere taş çıkartır bu.
Ters taklatma var mı?
Var mı?
Ben de mi?
Yok düşer ya düşer.
Var mı?
Düşer vallahi düşer.
Şunu kaldıralım abi.
Abi düşer ya.
Yok burada değil. Önce omuz sonra aşağı. Yılan gibi.
Rahatladım ya.
Dans yaptığı müddetçe belinde hiçbir zaman ağrı kalmaz.
Gazi kalmaz ya.
Niye?
Kalmaz tabii.
Hareket yapıyorum, bel hareketi.
Doğru tabii.
Pompada yapacağım arasında.
<laughs> Ya. Ya. Oh.
Herkes kendine göre kendine.
Bir gel bir de paso buz bak. Nasıl? Nasıl ya taş bak. Baba.
Taş, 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 taş.
Baba. Dur dur dur.
Kaya ya.
Dur.
Ya dur, dur.
Elini böyle, elini böyle. Bak bak şimdi. Bak. Ya korkma. Nasıl? Nasıl?
Oo, bu boks yapmış ha.
Nasıl?
Bu boks yapmış.
Nasıl?
Bu boks yapmış. Bak, bak.
Nasıl? Ha ya. Ya güzel vallahi.
Spordur bu, spor.
Jet Nuri bugünden sonra daha çok meşhur olacak abi. Meşhur olacak.
Ya sen ne diyorsun?
Gör bakalım.
Hepinize teşekkür ederim bizi
Abi teşekkür ederiz.
Boşlar güzel.
izledikleri için.
Mehmet abi.
Herkese saygılar.
Her yer tanış.
Evet arkadaşlar buradan videoyu...
Sen dedin ya, makla var mı?
Var mı?
Bak.
Neyse.
Jet Nuri.
Arkadaşlar buradan Jet Nuri ile beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler. Mersin halkının gecesi buradan yiyorsun.
Mersin'in gururu.
Daha doğrusu evet, evet doğru. Daha doğrusu bütün insanların buradan gecesi yiyorsun. Allah afiyet versin. Allah kimseyi öldürmeden önce.
Amin.
Buradan ölmüş insanlar buradan Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Amin.
Sağda kalan kişiye Allah.
Nuri abi de bir şeyler söylesin, kapatalım.
Amin.
Bence güzel konuştum ben.
Değerli kardeşlerim, 28, burada doğup da 28 yıl yaşadığım güzel şehrim Mersin'e geldim.
Buyur abi. Evet. Evet doğru evet.
Yüreğimizde Mersin var.
Evet.
28 yıldır burada gençliğimiz burada geçti.
Baş tacısın.
Ama biz şimdi Antalya Kemer yat gezileri yapıyoruz.
Nuri kardeşim baş tacısın.
Eğer bana ulaşmak isteyen kardeşlerimiz varsa Antalya tatile gelip de Kemer VIP yat turları, jetnuri.com, jetnuri Kemer 07 bu adreslerden ulaşabilirsiniz.
Baş tacısı tabii.
Biz Mersin'in gururu.
Teşekkürler abi.
Değerli kardeşim yanına geldik.
Evet evet.
Ne güzel bir program yaptık.
Evet.
Şarkısını söyledik, oynadık.
Evet.
Kendinize teşekkür ediyorum.
Evet. Doğru. Ünlü evet.
Sağ olun abi. Hoş.